Merhaba edebiyat severler. Çarkı Edebiyat programına hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuz için Beste'ye dönüyoruz. Beste, söz sende.
İlk sorumuz halk edebiyatında maninin karşılığı.
O zaman harfler yanmaya başlasın. Duyu. Tebrik ederiz. Bu soruyu bilerek bizden yüz puan kazanıyorsunuz. Oley. Sıradaki sorumuz için tekrar Beste'ye dönüyoruz. Beste, söz sende.
Sıradaki sorumuz bir uzun, bir kısa dize ile kurulu beyitlerden oluşan nazım şekli.
O zaman harfler yanmaya başlıyor. Müstezat. Tebrik ederiz. Bu soruyu da bilerek puanınızı iki yüz puana çıkarıyorsunuz ve yarışmayı galip olarak bitiriyorsunuz. Yaşasın, yine birinci oldum. Evet değerli öğrenciler, bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba her şeyi bilen adam. Yeniden beraberiz. Merhaba Konan Bey. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, iyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım o zaman. Başlayalım. yüz T L değerindeki ilk sorumuz şöyle. Son derece ayrıntılı ve uzun biyografi tarzındaki tezkire hangi şairde görülür? A. Aşık Çelebi, B. Latifi, C. Sehi Bey, D. Güfti. Cevap A şıkkı, Aşık Çelebi. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Güzel bir başlangıç yaptınız. Geçiyoruz iki yüz T L değerindeki sorumuza. Kanuni Mersiyesi hangi şaire aittir? A. Nedim, B. Baki, C. Taşlıcalı Yahya, D. Şeyhülislam Yahya. Yine kolay bir soru. Cevap B şıkkı Baki. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrik ederim her şeyi bilen adam. Teşekkürler Conan Bey. Şimdi geçiyoruz üç yüz T L değerindeki sorumuza. Masalların başında, ortasında ve sonunda yer alan ve kalıplaşmış ifadeler olarak karşımıza çıkan metinlere ne ad verilir? A. Tekerleme, B. Atasözü, C. Deyim, D. Mani. Cevap A şıkkı tekerleme, eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi geçiyoruz beş yüz T L değerindeki sorumuza. Budalaname, Sarayname, Dilgüşa gibi eserleri olan, asıl adının Gaybi olduğunu bildiğimiz on beşinci yüzyıl şairi kimdir? A. Pir Sultan Abdal, B. Köroğlu, C. Kaygusuz Abdal, D. Karacaoğlan. Cevap C şıkkı Kaygusuz Abdal. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Geçiyoruz bin T L değerindeki sorumuza. Toplumdaki haksızlıkların, geriliklerin, ekonomik sorunların, yolsuzlukların eleştirisi hangisiyle yapılır? A. Varsağı, B. Semai, C. Ağıt, D. Taşlama. Fazla düşünmeye gerek yok. Cevap D şıkkı taşlama. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Şimdi geçiyoruz iki bin T L değerindeki sorumuza. Yakup Kadri Karaosmanoğlu hangi eserinde Ahmet Kerim adlı gazetecinin şahsında ikinci Meşrutiyet dönemi parti kavgalarını anlatmıştır? A. Nur Baba, B. Hüküm Gecesi, C. Hep o Şarkı, D. Yaban. Cevap B şıkkı Hüküm Gecesi. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Tüm soruları bileceğim. Sıradaki sorumuz dört bin T L değerinde ve şöyle. Esaret adlı eseriyle Türk Edebiyatı'nda kölelik sorunu ilk defa hangi yazarımız tarafından ele alınmıştır? A. Şemseddin Sami, B. Namık Kemal, C. Ahmet Mithat Efendi, D. Sami Paşazade Sezai. Cevap C şıkkı Ahmet Mithat Efendi. Bu arada Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt isimli eseriyle bu konuyu en geniş ve etkili şekilde işleyen sanatçıdır. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. sekiz bin T L değerinde sorumuz geliyor şimdi. Çenge adlı eserini çok beğendiği Don Kişot'un bir benzerini yazmak için kaleme alan sanatçı kimdir? A. Namık Kemal, B. Şemseddin Sami, C. Recaizade Mahmut Ekrem, D. Ahmet Mithat Efendi. Cevap D şıkkı Ahmet Mithat Efendi. Eminim ve son kararım. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi on altı bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Türk köylüsünün sefaletini sergilemenin yanında Türk köyü olan Beymelik ile Rum köyü olan Temre'nin karşılaştırılmasının yapıldığı uzun hikaye hangisidir? A. Toprak Ana, B. Karabibik, C. Toprak, D. Bizim Köy. Cevap Nabizade Nazım'a ait olan B şıkkı Karabibik. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Sıradaki sorumuz otuz iki bin T L değerinde ve şöyle. Hangisi farklı bir konuyu ele almıştır? A. üç İstanbul, B. Sahnenin dışındakiler, C. Kiralık Konak, D. Küçük Ağa. Cevap C şıkkı Kiralık Konak. Kiralık Konak yanlış batılılaşmayı, diğerleri ise Kurtuluş Savaşı'nı işlemiştir. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu arada güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Şimdiye kadar her şey yolunda gitti desek yeri var. Daha kullanmadığınız joker hakları da mevcut. Teşekkürler Conan Bey.
Şimdi geçiyoruz altmış dört bin T L değerindeki sorumuza. Kimse ve o romanı ile Doğu Anadolu'yu anlatan yazarımız kimdir? A. Ferit Edgü, B. Kemal Bilbaşar, C. Orhan Pamuk, D. Talip Apaydın. Cevap Ferit Edgü, yani A şıkkı. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine doğru bildiniz. Geçiyoruz yüz yirmi beş bin T L değerindeki diğer sorumuza. Ateşpare adlı ilk şiir kitabı ile üne kavuşan ve edebiyat çevrelerinde tanınan şair kimdir? A. Tevfik Fikret, B. Ziya Paşa, C. Muallim Naci, D. Namık Kemal. Cevap C şıkkı Muallim Naci. Eminim ve son karar. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Teşekkürler Konan Bey. Sıradaki sorumuz iki yüz elli bin T L değerinde ve şöyle. Yeryüzünde Bir Melek adlı eseriyle Türk Edebiyatı'nda bovarist tiplerin görüldüğü ilk eseri kim yazmıştır? A. Namık Kemal, B. Recaizade Mahmut Ekrem, C. Şemseddin Sami, D. Ahmet Mithat Efendi. Cevap D şıkkı Ahmet Mithat Efendi. Eminim ve son karar. Hemen bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Teşekkürler Konan Bey. Şimdi beş yüz bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Yakup Kadri, ikinci. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türklerin yaşadıklarını hangi eserde anlatmıştır? A. Bir Sürgün, B. Yaban, C. Kiralık Konak, D. Nur Baba. Cevap A şıkkı Bir Sürgün. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Şimdi tam bir milyon T L değerindeki sorumuz geliyor. Türk Edebiyatı'nda ikinci kuşağın son şairi olarak bilinen yazar kimdir? A. Cahit Sıtkı Tarancı, B. Yavuz Bülent Bakiler, C. Özdemir Asaf, D. Sezai Karakoç. Cevap A şıkkı Cahit Sıtkı Tarancı. Eminim ve son karar. Bakalım cevap neymiş?
Tebrikler her şeyi bilen adam. Yine tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız. Açıkçası gerek duymadım. Sorular çok kolaydı Conan Bey. Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman. Görüşürüz Conan Bey.